Yine Düzce'de itfaiye teşkilatımızı sil baştan yeniledik. Bütün itfaiye araçlarımızı yeni araçlarla donattık. İtfaiye binamızı Düzce'nin her tarafına 7 dakikada ulaşılabilir bir noktaya taşıdık.
Çok, çok güzel müjdeler saydınız Sayın Bakanım. Ben çok da lafı uzatmak istemiyorum. Geçen hafta ben yine bu mahalledeydim. Yaptığınız Roman Kültür Merkezi'nde ziyaret ettim. Bu düğün salonu işini biz talep edecektik ama siz bizden önce düşünmüşsünüz, sözünü de verdiniz. Teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Beklediniz, karşıladınız. Sağ olun.
Artık bu mahallede yaşayan hemşehrilerimiz kültür evinde etkinlikler yapabilecekler, faaliyetler yapabilecekler. Kendi mahallesindeki düğün salonunda düğününü yapabilecekler. Faruk Bey, Düzce'nin gururu bakanımız, Düzce'nin gururu başkanımız ama anlaşılıyor ki Ağa Mahallesi'nin de abisi babası oldu. Biliyorsunuz Kasımpaşa'dan dolayı Roman kardeşlerimizi o ayrıca sever. O da üzerimde kalmasın. Hepinize Sayın Cumhurbaşkanımızın selamı var. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.